Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Blur oynuyoruz. Arkadaşlar Blur göstermiştim size zaten nasıl oynandığını. Bugün de Blur'u önceki arabalarla yarışacağız. Ford'la yarışacağım ben. Kamera ayarı. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Üf, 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 üf. Ne duman çıkıyor be. Evet, başladık. Hayırdır? Bakın arkadaşlar, ben zaten herkes, ben Spider-Man. Her şeyi yapabiliyorum. Yani hızlı ve çılgınım ben. Motorda, bisiklette, her şeyde bakın bakın bakın. Gördün mü? Geberdi işte. Böyle insan gebertiyorum. Şöyle geçiyoruz sollama. Dur şunu alalım biraz. Puan. Baba baba baba. Artistik taslıyor. Bak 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 nasıl da gidecek. Ulan oha. Ulan hmm, geber. Gördün mü arkadaşlar? <clears throat> Arabamı mahvettiler. Nereden gitsek buradan gitmek daha mantıklı. Mantık işe yaramadı. Hmm, çarpılıyoruz. Evet. Ya yuh artık, her şeyi de arabam, benim arabama atıyorlar ya. Son iki tur arkadaşlar. Üç tur. Bir tur bitti. Dur. Arkadan alırız. Bir git ya. Şunu şöyle bırakayım da. Şurada viraj var. Frene basmak yok. Bizde fren yok. Bizde hız var. Hız var, hız. Bizde fren diye bir şey yok. Bizde fren diye bir şey yok. Çarpma falan. Şunu alıyoruz. Bakın final lap. Son tur. Aa, ben arabayı bir yenilemem gerekiyor. Dur, o bana bırakmasın. Ulan ulan ah be ay. Ne oldu lan, çarpıldık. Heh, yeniledim arkadaşlar. Uf, drift'e gel baba. Şunu da bir geçersem.
İkinciyim. Bakın yukarıda yirmi araba var. Yani yirmi arabadan ikinci, birinci olacağım şimdi. Aa, birinciyim. Arkamdan geliyor. Gö- görüyor musunuz aynadan? Bunu kullanarak onu yok edeceğim. Of, hayır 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 hayır. Ve Baba Pro yendi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Devamı için like atın. Hoşça kalın. Bay bay.